Arkadaşlar kaybolan kuşumuz da geldi. Bakın. Burada çikolata. Şimdi yerine iner. Evet arkadaşlar, kaybolan kuşumuz nereden kalktı, nereden çıktı göremedim. Hava biraz rüzgarlı. Kuşumuz da zaten biraz kendince böyle sökülüyor. Bakın. Bol takla yapmaya çalışıyor. İşte böyle kuşumuz geri geldiği zaman seviniyoruz. Bakın orada. Çıkın bakayım. Evet, birinci kuşumuzu çıkardık. İkinci kuşumuz. Psst, hadi sen de git bakayım. Arkadaşlar günaydın. Videoya başlamadan önce bir abone olup bir de beğeni yaparsanız çok iyi olur arkadaşlar. Abone ve beğen abonelerimiz, yeni gelen abonelere de bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş gelmiş. Eskilere de selam olsun. Arkadaşlar yavrular sökülüyor. Şimdi diğerlerini de çıkaracağım. Hadi Arap. Arap da çıktı. Oo, bir grup posta gidiyor arkadaşlar. Yarış postası herhalde. Yarış sezonu mu başladı ne? Karşıya doğru gidiyorlar. Bizim kuşlarımız da gözden kayboldu. Sabah daha saat yedi buçuk sekiz suları. İzmit manzarası şöyle arkadaşlar, güzel bir hava var. Muhteşem. Rüzgar da vardı az önce, rüzgar da kesti. Evet, kuşlarımız. Kuşları nerede? Arap uçuyor tek. Diğerleri gelmedi. İnşallah atmaca kovalamadı. Çünkü sabahları ben bu saatlerde pek çıkarmıyordum kuşları. Evet, kuşlarımızın kuşlarımızın üçü de şu anda karşıda arkadaşlar. Görebiliyor muyuz? Evet. Tam şuradalar arkadaşlar.
Bu arada atmacanın tam hedefindeler. Rüzgar da çıktı. Ağaç sallanmaya başladı. Evet, iki mavimiz vardı içeride. Onlar da çıktı şu anda. Onlar hedefte dursun. Çünkü kuşlar gözden kayboldu. Bir de <clears throat> sabahın verdiği enerjiyle bayağı bir yükseldiler. Bayağı bir enerjikler yani. Mavilerimiz bunlar. Çikolatadan çıkma. İkisi de çikolata erkekten çıkma. Bir tanesinin annesi benekli sabuni, sarıkır. Diğerinin annesi de mavi. Hmm. Şimdi bunları da vereceğim havaya. Kuşlarımızı o kuşlarımız T Doğana'ya doğru gitti. Şu taraftalar. Bunları kaldırayım bari, kuşlar bu tarafa doğru gelsin. Hadi. Bunları kaldırayım ben. Kuşlar bugün İzmit'i gezmeye karar verdi. Hayvanlar bayağı bir geniş uçuyor arkadaşlar. Ama şimdi buraya gelirler. Bunlar güzel ikili oldu. Diğer kuşlarımız epey yüksekte. Ve sökülüyor. O diğer üç kuşumuz sökülüyor. Bunlar daha taklayı, yani bir tanesi çevirdi sanki ama. Arkadaşlar kuşlarımız geldi. Dört tane oldular. Yalnız çikolata sökülen, sıka giren çikolatamız maalesef yok. Atmacadan şüpheleniyorum. Atmaca kovalamış olabilir.
Bakın arkadaşlar, dört tane havada şu anda. Bir tane kuşumuz yok arkadaşlar. Ha, gördüm sanki onu. Tuvana'nın üstünde uçuyor. Ha, gördüm arkadaşlar. O da şimdi bu tarafa doğru gelir. Ama niye orada uçuyor onu çözemedim. Atmaca mı korkuttu acaba? Diğer kuşumuz da herhalde birazdan oradan korkusu geçince kalkar gelir. Muhtemelen atmaca saldırdı. Bugün e, erken saate çektim onları. O yüzden biraz şaşkınlık var kuşlarda. Toparlanamadılar bir türlü. Ama alışacaklar. Yarın böyle olmaz. Yarın sabah havaya attığımda böyle olmazlar. Kuşlar alçaldı arkadaşlar. Herhalde iki kuşumuz yok. Çakmaklımız yok. Bir de çikolatamız yok. İki tane kuşumuz şu anda eksik görünüyor. Şöyle insinler bir yerlerine de. Hangisinin eksik olduğu belli zaten. Pardon, çakmaklı burada herhalde. Kuşları da indirmek için yavrumuzu çıkardık dışarı. Kuşlar da yerine iniyor. Ha, çakmaklı buradaymış. Bir çikolatamız eksik. Bu tosuncuğu da yeni getirdim. Etrafı görsün diye.
Hadi. Sen de git onların yanına hadi. Hadi. Haydi. Haydi. Ne yapıyorsun sen? Git onların yanına hadi. Şuradan bir arkadan gitsem. Hadi. Hah. Uçan kuşlar bunlar. Çakmaklı gelmiş. Maviler burada. Maviler taklayı çevirdi. Hepsi taklayı çevirdi. Yakında havada başlarlar. Yalnız iki tane kuşumuz yok arkadaşlar. Pardon, bir tane çikolatamız. O çikolatamız havada kafa kaldırıyordu. Ee, binaya bir kuş kondu. Şu karşı binaya bir kuş kondu. İnşallah o değildir. Bu çikolata yavruyu da yeni getirdim. Şu yavrumuz. Bu da nasipse uçmaya başlayacak yakında. Bekleyeceğiz. Kuşlarımızın gelmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bak bak nereye konuyor bak. Ha, ikisi yan yana geldi şimdi. Yeni getirdiğim için heyecanlılar. Oradan oraya zıplıyorlar. Hadi.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. İnşallah kuşum geri gelir. Bekleyeceğim biraz burada. Atmaca saldırdıysa bir yere konmuştur çünkü. Ben onu konarken gördüm ama o kuş mu değil miydi pek emin değilim. Şu karşıki binaya bir kuşun konduğunu gördüm. Bir de sersemde kuş yani. Devreye geçti. Muhtemelen o kuş. Arkadaşlar kaybolan kuşumuz da geldi. Bakın. Burada çikolata. Şimdi yerine iner. Evet arkadaşlar, kaybolan kuşumuz nereden kalktı, nereden çıktı göremedim. Hava biraz rüzgarlı. Kuşumuz da zaten biraz kendince böyle sökülüyor. Bakın. Bol takla yapmaya çalışıyor. İşte böyle kuşumuz geri geldiği zaman seviniyoruz. Bakın orada uzaklaştı şimdi biraz. <clears throat> Çikolata Mehmet abinin yavru bu. Mehmet abinin çikolatasıyla Akbaş'tan çıktı. Bizim çikolatamızla Sarıkır'dan, yani benekli sabunu dediğimiz kuşlardan çıkma. Yanık büyüdü bu kuş. Ölüyordu zaten. Ama demek ki toparlanabiliyormuş. Toparladım ben bunu. Ezik büyüdü böyle. Hatta ölecek demiştik. Kurumuştu bu kuş. Öyle takviyelerle büyüdü. Şimdi bakın, şimdilerde hayvan oyun söküyor. Bakın yukarıda patır patır yapmaya. Şimdi iner yerine. Aferin sana. Gel yerine gel. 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 Bak inerken neredeyse takla atacaktı. Aferin sana. Bu kuşumuz da dişi herhalde.
Mat bir çikolata. Hadi git bakayım yerine git. Hadi.